Bir eve şehit ateşi düştüğü zaman o evi yakıyor. Edirne'den Kars'a ateş düşmeyen ev yoktur. Kimsenin fikrine veyahut da görüşüne bakılmadan böyle bir harekette girişilmiştir. Bunu tekrar söylüyorum, kabul etmemiz mümkün değildir. Her ne olursa olsun. Yani bu uğurda biz gerekirse ölürüz ama bu hainin meclise gelmesine razı değiliz. Hiçbir şekilde. Yani şehitlerimize kemiklerini sızlatmışlardır. Sessiz kalanlar şunu unutmasınlar ki günü gelecek, devran dönecektir. Yani ben bu ülke için canımı ortaya koydum, beni tanımıyorlar. Evet, şehit olmuştan şehit olmuşsundur. Gazi, sen bana mı gazisin diyenleri de duydum. Siz işte bedava otobüslere biniyorsunuz diyenleri de duydum. Hepsini sineye çektim, hiçbir şey demedim. Bu vatan, bu millet için biz gerekirse bir bedel daha ödenmesi gerekiyorsa bunu da ödeyeceğiz. Ama bunların bu oyunlarına, siyasi oyunlarına biz alet olmayacağız. Şehit ve gazi aileleri olarak hiçbir güç onu oradan çıkarttıramayacak. Onun ancak oradan tabutunu çıkartırlar o canını.